Sonsuzluğun sahibi murad etmiş, ol demiş. Ruh üflemiş toprağa, canlandırmış, kul demiş. Gir kabuktan öze gir, sen de seni bul demiş. Yerleri ve gökleri yaratan bize vekil, ondan gafil olanın sonu hüsran ve sefil. Habbeden ta kubbeye nuru ilahi yansır. Aşk deryasına dalıp enel hak diyen Mansur. Zerrede mayalanır çözülmeyen bin bir sır. Ne fısıldar çiçeğe arıdaki tatlı dil. Vahiy getiren melek Cebrail'dir Cebrail. Devran döner, gün döner, bahar geçer, kış gelir. Dağlardan yuvarlanan, su fışkıran taş gelir. Yüce Rabbin izniyle kanat çırpan kuş gelir. Kabe'yi yıkmak için hücumda ashab-ı fil, Siccin denen taşlarla helak eden ebabil. Geçip giden zamanlar gündüzlü gecelidir. Aşk denilen muamma üç harf tek hecelidir. Ölüm denilen gerçek canlının ecelidir. Ve ruh Allah'ın emri, bunu sen de böyle bil. Terk edince bedeni alır gider Azrail.